Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tarihlerden 3 Haziran Pazartesi saat 16:57 civarı. Üniversite sınavına nereden baksanız 5 gün kalmış. 8'inde yanlış bilmiyorsam 8'inde TYT, 9'unda AYT. 5 gün kala böyle bir videoyu çekiyorum. Büyük ihtimalle bu akşam paylaşırım. Sınav hakkında birazcık sohbet etmek istiyorum. Tek amacım bu. Yani ben de üniversite sınavına hazırlandım. Bir yıl mezuna kaldım. Bunlar benim için nasıl duygulardı, nasıl deneyimlerdi? Bu sınavdan düşük alırsanız, beklediğiniz gibi gelmezse ne olur? Nasıl bir senaryo bence izlemelisiniz gibisinden hani bu tarz konulara değinmek istediğim bir video olacak aslında. Hikayeye en başından başlayalım. Ben 9. sınıfta Bursa'nın Gemlik ilçesinde bir devlet okulunda okuyordum. Ama 9. sınıfa başladığımda üniversite sınavından haberim yoktu. 9 ve 10. sınıfı devlette bitirdikten sonra şans eseri kardeşimi yazdırmaya gittiğimiz özel okulda ben de bir sınava girdim ve hani burs kazandım. Özel liseye geçtim. Sonraki süreçte bir üniversite sınavına gireceğimi fark ettim ben. Ve bu benim için birazcık zor bir süreç oldu. Çünkü sınıfta zaten 2 kişiydik. Yanımdaki arkadaşım çok iyiydi. Matematik çat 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 yapıyordu. Denemeye giriyorduk. Ben 1.25 matematik neti yapıyordum. Çocuk 16-17 net yapıyordu. Selam olsun buradan. Şu an görüşmüyoruz arkadaşımla ama. Şimdi ben böyle kendimi rencide hissettiğim bir döneme girdim. Birkaç kişi daha geldi sınıfımıza derken vesaire. 3 kişiyiz. Deneme sınavından çıkıyoruz. Önümdeki iki arkadaşım çok güzel denemeden gelen sonuçlarını tartışırken ya sen nasıl 17 net yaptın, ben nasıl 16 net yaptım derken ben elimdeki kağıda bakıp 1,5 yapmışım matematikte diye diyordum yani kendi kendime. Rencide olduğum bir döneme girmiştim. Sonrasında kendimi çok kötü hissettim. Okul müdürünün yanına çıktım. Hocam dedim böyle böyle ben yok yani bir şeyler yapın. Ben de çünkü matematiğimi iyileştirmek istiyorum tarzında ben ilk hareketimi orada geçtim. 11. sınıfın 1. ayında, 1,5. ayında falandı. Sonrasında müdürle konuştuk. Bir matematik hocasını çağırdı yanımıza. Tolga hocama buradan çok selam olsun. Tolga Şen hocamla birlikte bana bir program yaptık. Birkaç aylık bir programdı vesaire. Ben düzenli bir şekilde çalışmaya başladım derken 1,5 olan matematik netim ilk önce 6 oldu, 7 oldu. Zaman zaman 3-4 yine düştü. Sonra çat. Onun üstünde olmaya başladım artık. Yavaş yavaş 10 net garantiydi.
Sonraki dönemde yaz süreci geldi ve ben yazın çalışmayı bırakmadım. Full TYT matematik vesaire çalışmaya devam ettim. Bu sefer netim de 20 bandının üzerindeydi artık. Yani her denemeden çıktıktan sonra en az bir 20 net geliyordu. Ve bu sürecin bu kadar güzel gitmesi beni gerçekten çok heveslendirmişti. Artık denemelerde ben de diğer arkadaşlarımla tartışabiliyordum. Onlara daha yakın seviyeye gelebilmiştim en azından. Hatta zaman zaman onları bile geçtiğimi söyleyebilirim. O arkadaşlarım aslında, yani onların yanında benim rencide olmam beni bu kadar yukarı seviyeye çıkarmıştı. Sonrasında ben ilk sene 100 binin altında bir sıralama bekliyordum. Sınava girdik çıktık. Benim kafamda şey vardı. 60-70 bin yaparım diye düşünüyordum. Hedefim çok daha yüksekti, 50 binin altıydı. Eşit ağırlık öğrencisiydim bu arada ben. Sınava girdim çıktım. İyi geçti. Bir hata yaptım. Açıklanan sorular vesaire oldu. Gittim onlara baktım. Oo, her şeyi doğru çözmüşüm gibi hatırlıyorum. Sonraki süreçte şey oldu. Sonuçlar bir açıklandı. 169 bin. Ben büyük bir hayal kırıklığına uğradım. Hukuk fakültesi istiyordum. İstanbul'da okumak istiyordum. Hayallerim vardı. 169 bin yapınca ben bildiğiniz bir duvara tosladım. Sonrasında tabii ki de çok hızlı bir şekilde tercih yapmayı bile düşünmedim. Dedim ki ben bir sene daha kalıyorum. Tatildeydim o sırada. Tatilden döndüm ve ben tekrardan çalışmaya başladım. Çünkü 169 bin kabul edilebilecek bir sıralama değildi. Ben tekrardan başladım çalışmaya vesaire derken süreç yine ilerledi. Bu sefer hiç mezuna kaldığım sene ne kursa gittim ne bir başka bir yere gittim. Evden tamamen kendi kendime çalışarak ilerlediğim bir süreç oldu. Kaldı ki zaten pandemi sürecindeydik. Tekrardan sınava girdim çıktım. Bu sefer de 101 bin gibi bir sonuç yaptım. Yine çok mutlu değildim ama artık yeter demeye başlamıştım. Çünkü bir sene daha kalsam, ya hadi bir 60 bin daha çekeyim, 40 bin. Hani 40 bin yaptın ama ne yapacaksın gibisinden bir sene daha kalmayı göze alamadım. Göze alamayınca şunu fark ettim. 100 bin yaptın eyvallah ama hani devlet üniversitesinde hukuk kazanabiliyor musun? Hayır. O zaman özelde git düşüncesi ni kendime yakıştıramadım. Yani özel üniversitede hukuk fakültesine gitmeye de kendime yakıştıramadım. Çünkü fiyatlar ortadaydı. Çok maliyetli bir okuma süreci olacaktı. Bu yüzden ben de memur anneme, memur babama bunu yüklemek istemedim doğal olarak.
Sonrasında farklı bölümler araştırmaya başladım. Artık hani bölümün niteliğini düşürüp üniversitesini daha iyi seçmeye falan odaklanıyordum. Hani daha böyle sıradan bir bölüm okusam ama iyi bir üniversitede mi okusam gibisinden bir kafalara girmeye başlamıştım yavaş yavaş. Veya iyi bir bölümü kötü bir üniversitede mi okumalıyım gibisinden düşünüyordum kendimce. Sonrasında dayımın bir arkadaşı vardı. Boğaziçi Üniversitesi'nde kimya okuyordu. Şu anda adam İngiltere'de. Hayatının seyri böyle yüksele yüksele ilerledi zaten. Neyse, konumuza dönelim. Dayımın o Boğaziçi'nde kimya okuyan arkadaşıyla bir konuşmasına şahit oldum. Benim hakkımda konuşuyorlardı ve dayım ne yapabilir bu çocuk, nereleri yazabilir diye soruyordu arkadaşına ve o da şunları söyledi, hoparlörü aldı dayım o sırada. Yönetim bilişim sistemleri diye bir bölüm var. Hani bana kalırsa geleceği parlak yazılımla ilgili bir bölüm ve kimse bilmiyor gibisinden biraz bana övmüştü ve bu bölümü araştırmam gerektiğini söylemişti. Ben de birazcık araştırdım. Bilgisayarım yoktu o dönemde, biraz da bilgisayar araştırmasına girdim. O böyle MacBook'ları falan gördüm, hoşuma gitti gayet. Sonrasında şeyi düşündüm. Ben bilgisayarla çalıştığım bir ömür geçirebilir miyim? Bilgisayar başında vakit geçirmekten zevk alır mıyım gibisinden şeyler düşündüm ve buna okey verdim. Yani bilgisayarda ben vakit geçirirken zevk alırım diye düşündüm ve bilgisayar sipariş ettim. Arkasından Akdeniz Üniversitesi'nde Yönetim Bilişim Sistemleri bölümünü tercih ettim. Şimdi sınav hakkında aslında konunun birazcık dışına çıktık. Yani kendimden bahsettiğim bir video oldu ama üniversite sınavına girebilirsiniz. İstediğiniz yeri kazanabilirsiniz veya kazanamayabilirsiniz. Bu hayatın sonu değil. Yani ben de istediğim yeri, istediğim bölümü, istediğim sıralamayı ben de ilk senemde yapamadım. Ama bir sene daha bekledim ve hayat karşıma çok farklı şeyler çıkardı. Hukuk istiyordum. Yönetim bilişim sistemlerine gittim ama mutluyum. Üzülmedim yani. O yüzden hani sıralamanız iyi gelmeyebilir. Asla şey yapmayın. Bir daha ben mezuna kalamam kafasına girmeyin. Gerekirse kalın. Çünkü bu sizin hayatınızın geri kalan kısmını belirleyecek, belki de belirleyecek önemli bir şey. Çünkü üniversiteye gittiğinizde edindiğiniz arkadaşlıklar çok önemli. Okuduğunuz bölüm çok önemli. Çünkü siz bu bölümden mezun olduktan sonra zaten arkadaş çevreniz okuduğunuz bölüme göre belli oluyor. İşletme okursanız işletmeci arkadaşlarınız olur. Yazılım okursanız yazılımcı arkadaşlarınız olur. Veya atıyorum hukuk okudunuz. Avukat arkadaşın olur, hakim arkadaşın olur, savcı arkadaşın olur. Yani bu aslında güzel bir şeydir. Hem network'ünüz sağlam olur hem de işte başıboş insanlarla takılmış olmazsınız. En azından size faydası dokunabilecek arkadaşlarınız olur. Bu yüzden yaptığınız sıralamanın hiçbir önemi yok. Kötü olabilir, iyi olabilir ama eğer hedeflediğinize yakın değilse bence bir sene daha kalın. Çünkü bu aceleye getirilecek bir karar değil. 4 sene boyunca veya 2 sene boyunca bir bölüm okuyacaksınız. Muhakkak sevdiğiniz bir şey olması lazım. Yani sevmediğiniz bir bölümse asla vakit kaybetmeyin. Çünkü bütün hayatınız sevmediğiniz bir işi yaparak geçmesin. Zulüm olur. Yani hiç gerek yok. Sevdiğiniz bir şey tutturmaya çalışın. Güzel araştırma yapın. Yani daha fazla nasıl bir öneri verebilirim bilmiyorum. Ama sınavı gözünüzde lütfen büyütmeyin. 2 kere girmiş birisi olarak heyecanlanmayın demek benim için basit olabilir ama biliyorum sizin için zor. Yine bile şey yapın, sakinliğinizi koruyun. Sınavdan önce de bu, yani ben değişik bir anımı anlatayım. Şimdi ben ikinci kez sınava girişimde bazı tecrübelerim vardı. Sınavın ortasında şeker ya, şu sınavda verilen şekerleri tam olarak Türkçe'de paragraf, uzun uzun paragraf çözerken adam çıkarıyor şekeri yavaş yavaş. Bir saat açıyor böyle. Açtı cat cut cat cut sesler çıkıyor. Açtıktan sonra bir de onun yeme süreci var. Kat kut yiyor, kat kut yiyor. Ben soruya mı odaklanayım? Senin gelen sesine mi kardeşim? Şimdi ben ikinci kez sınava girerken bu tarz bir şey olmasın diye şöyle bir önlem almıştım kendimce. Sınav başlamadan önce elimi kaldırdım. Hocam dedim merhabalar. İşte kendimi tanıttım. Dedim ki böyle böyle arkadaşlardan bir ricam olacak falan. Acaba konuşabilir miyim dedim. Tabii buyur, ne söyleyeceksin yaptı. Ben de döndüm böyle sınıfa, arkadaşlar merhaba dedim. Bu ÖSYM'nin verdiği şekerleri lütfen dedim rica etsek acaba şimdiden açabilir miyiz? Çünkü dedim sınav anında dikkatimiz dağılabiliyor. Hani bir yavaş yavaş açanlarımız olabiliyor. Hani en azından şimdiden açarsak sınav anında en azından dikkatimiz dağılmaz dedim. Sınıfın %95'i açtı. Sadece aralarından bir tane bir arkadaş vardı. Kim o bilmiyorum. Buradan da hadi hakkımı helal edeyim. Ben istediğim yerdeyim zaten. Bir arkadaş vardı, açmadı. Bir yarım saat sonra falan başladı yavaş yavaş açmaya. Böyle değişik insanlarla karşılaşacaksınız her yerde ama üniversite sınavını asla dert etmeyin, gözünüzde büyütmeyin, psikolojinizi bozmayın, sivilcelerinizi çıkartmayın, sonra onları oymayın. Bilmiyorum arkadaşlar. Gözünüzde büyütmeyin, sakin olun.
Umarım her şey yolundadır. Umarım bu videoyu sınavdan sonra izleyen arkadaşlarım inşallah güzel geçmiştir sınavınız.
Bahadır nerede, müsait mi?
Müsait gel.
Bahadır?
Gel.
Geleyim mi?
Gel.
Bak giriyorum.
Gel. Gel. Üniversite sınavına girecek arkadaşlarımıza birkaç bir şey söylemek ister misin? Kapıyı kapat. Gel hadi gel.
Ya burayı kes burayı kes, manyak mısın ya?
Ya gel ya gel. Ya gelsene.
Ya niye gel diyorsun oğlum?
Ya gel oğlum ya.
Madem video çekiyorsun desene bana.
Tamam gel.
Allah belanı versin Eren, gelme videomun ağzına s**sene.
<laughs> Gel.
Kolay gelsin. Ben kusura bakma, bölmek istedim.
Eyvallah. Estağfurullah. Umarım sınavınız güzel geçer. Umarım her şey istediğiniz gibi olur. Ama kötü bir senaryo ilerlediği zaman da asla mezuna kalmaktan çekinmeyin. Çünkü bu sizin hayatınızın geri kalanını planlayacak, geri kalanını değiştirecek bir şey. Her şeyin dilediğiniz gibi olması dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.